Selamlar. Fikirsizlik dünyasının kapısı taklittir. Taklit herhangi bir delil sahibi olmadan birinin peşine takılmak demektir. Yani birilerinin e, gittiği yolu doğru kabul ediyorsunuz. E, fakat onun niçin da doğru kabul ettiğinize dair elinizde herhangi bir delil yok. İşte bu taklittir. Böyle bir durumda sizin düşünmenize gerek kalmıyor. Sorgulamanıza da gerek kalmıyor. Fikir sahibi olmanıza da gerek kalmıyor. Peşinden gittiğiniz kişi nereye gidiyorsa sizin de onun yolundan devam etmeniz e, yeterli oluyor. Bu açıdan taklit fikrin düşmanıdır. Düşüncenin düşmanıdır. Aklın düşmanıdır. Taklit parçalanmaya sebep olur. E, bir efendi seçersiniz. Çünkü taklit etmek için bir efendiye sahip olmanız gerekiyor. Bir efendi seçersiniz. Başka biri de başka bir efendi seçer. Ve bu efendilerin çıkarlarının çatışması o efendileri takip edenlerin birbirleriyle savaşmasına sebep olur. Dolayısıyla taklit hayatın her alanında çatışmalara sebep olur. Bu çatışmalara değişik isimler verilebilir. Yani bu mezhep çatışması olur, bu parti çatışması olur, e, bu ne bileyim işte şirketler arasında rekabet adı altında bir çatışma olur, e, bu aşiret çatışması olur. E, adı farklı olabilir ama e, taklit sizi gruplara ayırır ve ötekilere düşman olmanızı sağlar ve siz hangi efendiyi takip ediyorsanız o efendi için kendinizi heder etmeye hazır olmalısınız ki e, zaten kitleyseniz kendinizi onun için heder etmeye hazırsınızdır. E, ve onun adına ne için e, mücadele ettiğinizi bilmeden kendinizi bir mücadelenin içine atarsınız. Taklit oldukça kolay bir yoldur. Oldukça rahat bir yol olarak görünür. Ancak bir o kadar da zulüm sebebidir. Ne kadar çok taklitçiyseniz o kadar çok zulme bulaşırsınız. Çünkü o kadar akıldan uzak olursunuz. Hangi alanda taklitçiyseniz o alanda hem özgürlükten hem fikirden hem düşünceden uzak olursunuz. Bir insanın bütün alanlarda ilim sahibi olması elbette ki düşünülemez. Ancak bilgi sahibi olmadığınız herhangi bir alanda karara varırken bile bir kişiyi taklit etmek yerine birkaç kişiden o konuya yönelik yorumları toparlayıp o yorumlar arasında sizin aklınıza en yatanı tercih etmeniz gerekiyor. Yani hakkında hiçbir bilgi olmadığınız bir konuda bile taklide sapmamanız gerekiyor. Verileri toplarsınız, delilleri toplarsınız ve bu delillerden hangisi size daha anlamlı geliyorsa, hangisi size ilmi anlamda daha güçlü geliyorsa o kişinin yorumunu benimsersiniz. Taklit dinde mezhepleşmeye sebep olur. Mezhepçilik doğrudan taklitle alakalıdır. Ve e, mezhepçilik diğer taraftan ilahi ölçünün beşeri ölçüye indirilmesidir. E, birileri ortaya çıkıp çeşitli unsurları kullanarak Allah adıyla bazı helaller ve haramlar ortaya koyar.
Ee, daha sonra gelenler bu helal haramları belki daha da e, geliştirirler, genişletirler. Ve sonra e, bir dini oligarşi diyebileceğimiz bir şey ortaya çıkar. Buna mezhep denir. E, ve siz onu taklit edersiniz. Siz onu taklit ettiğinizde artık siz o üst kategori olan e, peygamberin tebliğ etmiş olduğu vahiden kopmuşsunuzdur. Artık araya bir kategori girmiştir, bir mezhep girmiştir ve siz o mezhebe bağlısınızdır. Başka bir mezhebe bağlı olan da, yani başka birini taklit eden de artık bir ötekidir. Ve sizle o artık yan yana gelemezsiniz. Çünkü helalleriniz, haramlarınız, kabulleriniz farklıdır. Her ne kadar mezhepçiler aslında arada bir çatışma olmadığını, bütün mezheplerin de birbirlerinin işte canı ciğeri olduğunu iddia etseler de tarih hiç de bize öyle demiyor. Tarih mezhepler arasında çok ciddi çatışmaların olduğunu söylüyor. Ee, mesela bazı e, mezhep imamlarının e, kimi mezhepçiler tarafından e, ağır baskılara maruz kaldığını görüyoruz. E, hatta e, ölüme kadar varan mezheplerin birbirlerinin öncülerine yaptığı ve ölüme kadar varan kimi e, uygulamalar var. Her neyse, e, birbirlerinin kitaplarını yakmalar var. Yani mesela İbn Hazm'ın kitaplarını Malikiler yaktı. Mesela e, İmam Malik'in öğrencilerinin e, Şafii'ye saldırıda bulunduğuna dair veriler var. E, sonra mesela Hanbeliler çok daha serttir. E, yani bizzat insana karşı serttir. E, vesaire vesaire. Sonuç olarak bu sadece ehli sünnet için demiyorum. Şiilere gittiğinizde orada da farklı çatışmalar görürsünüz. Başka mezheplere gittiğinizde başka çatışmalar görürsünüz. Başka dinlere gittiğinizde orada daha farklı çatışmalar görürsünüz. Her neyse. Şimdi konumuz mezhep çatışması olmadı. Taklit olduğu için taklit üstünden gidelim. Sonuçta bütün bu çatışmaların kaynağı taklittir. Dinde taklit mezhepleşmeye yol açıyor ve dinde mezhepleşmek de doğrudan e, ne olduğunu bilmediğim bir çatışmanın içine düşmek anlamına geliyor. Sonra mesela siyasette taklit partileşmeye sebep oluyor. Yani siz bir partiyi takip ediyorsunuz, taklit ediyorsunuz. Onun aslında neyi savunduğunu bilmiyorsunuz ama peşinden gidiyorsunuz. O sana diyor ki dost budur, düşman budur. Siz de işte o öyle dediği için onu dost, onu düşman belliyorsunuz. Ee, ve kendinizi bir mücadelenin içinde e, buluyorsunuz. Ama o mücadelenin altyapısı hakkında hiçbir fikriniz yok. Yine e, mesela ırk ve dilde bile e, taklit büyük felaketlere yol açar. Faşizme yol açar. E, yani herhangi bir delil olmadan e, kendi milletini, kendi ulusunu, kendi dilini e, kutsamaya sebep olur taklit. Birileri işte kendi dilini kutsamıştır. Siz onu taklit ettiğinizde hiçbir delile sahip olmadan siz de onun işte o ulusçuluk e, gibi söylemlerini, vatancılık gibi söylemlerini taklit etmeye yönelirsiniz ve kendinizi bir zulmün içinde bulabilirsiniz.
E, çünkü eğer taklide düştüyseniz birini, onun benimsemediği şeyleri artık bir öteki bir düşman olarak görmeye başlarsınız. Fakat niçin düşman olarak gördüğünüzü de bilmezsiniz. Çünkü elinizde herhangi bir delil yoktur. Taklit zaten delilsiz bir şekilde birinin peşine takılmanın bir sonucudur. Taklit sonuçta din adamları, devlet adamları, para adamları gibi efendilerin uğruna kendini heder etmeye sebep olur. Diğer taraftan ata dede yolunu sorgusuzca takip etmek e, anlamına geliyor. E, taklitçi biri e, hiçbir zulme bulaşmadığını iddia ediyorsa bile e, dedesinin günahını, dedesinin isabetsiz yaşamını torununa e, miras bırakmak için gayret ediyordur. Yani dedesinden aldığı zulüm dolu söylemi süzgeçten geçirmeden alıp çocuğundan torununa miras bırakıyordur. Ve dolayısıyla akılsızlığı kendinden öncekilerden alıp, delilsizliği kendinden öncekilerden alıp kendinden sonrakilere aktarmaya çalışıyordur. Ve bu açıdan taklit bir bataklıktır. Oraya saplandığınız zaman zaten fikir ve düşünce sizde ölür. Ne dininiz bir fikre, bir düşünceye dayanır, ne savunduğunuz ideoloji bir düşünceye, bir fikre dayanır, ne kültürünüz bir fikre dayanır, bir akıl yürütmeye dayanır, bir mantığa dayanır. Ne e, ideolojiniz, e, ne yaşam tarzınız, e, ne hareket tarzınız. Eğer taklitçiyseniz estetik yargınız, hiçbir şeyiniz, ahlakınız, hukukunuz, hiçbir şeyiniz, hiçbir şeyiniz bir fikre, bir akla, bir düşünceye, bir mantığa, bir tutarlılığa dayanmaz. Beşer için belki söz konusu olabilir ama insan için söz konusu olamaz. Çünkü insan ahlakla ve fikirle yaşamaya programlanmıştır. E, taklitle yaşam e, insanın altındaki türler için geçerli olabilir. Yani zeki hayvan diyebileceğimiz beşer için belki geçerli olabilir ya da direkt hayvan için geçerlidir diyebiliriz. Ama insan olan ahlaklıdır ve fikir sahibidir. Akıl yürütebilir. Fikir sahibi, ahlaklı ve fikir, e, akıl yürütebilen kişi de taklitçi olamaz. İmkansız yani taklitçi olması.